Kymco Fan Kulübü'nden ben EmreKa. Evet sevgili dostlar, bugün dünyanın en büyük motosiklet fuarı İtalya'nın Milano kentinde başladı. Bu seneki fuara katılamasam da en son gelişmeleri hemen sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istiyorum. Kymco bu seneki fuarda üç tane yeni model tanıttı. Bir tanesini geçtiğimiz aylarda YouTube kanalımda Xciting X üç yüz elli olarak, e, sizlerle paylaşmıştım. Ama Avrupa pazarına ismini değiştirerek sunacaklarını söylediler. Xterra ismiyle piyasada olacağı söylendi. iki bin yirmi altının yaz aylarında da satışa sunulacağı söylendi sevgili dostlar. otuz iki litrelik saklama alanıyla, yedi inçlik ekranıyla, ayarlanabilir ön camı ve diğer özelliklerini de sizlere bir önceki videoda anlatmıştım. Yeni gelişmeler oldukça da, e, tekrar bu özellikleri anlatacağım. Daha geniş kapsamlı videoda YouTube kanalımda gelecek sevgili dostlar. O yüzden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer tanıtılan iki model ise yüz yirmi beş C C ve Kymco kullanıcıların da bildiği iki tane model. Fakat yirmi yıldır üretimde olan People S modeline yeni bir motor teknolojisi geldi. Kymco'nun ilk, e, hibrit motorunu bu seriye entegre ettiler ve Kymco ilk hibrit motorunu da üretti sevgili dostlar. Bu hibrit motor nedir? Elektrik destekli bir motor, daha iyi hızlanma, düşük yakıt ve daha fazla güç olarak bugünkü lansmanda anlatıldı. Ama ülkemize ne zaman geleceğini bilemiyoruz. Sadece Avrupa pazarına bu dünyanın en çok satan modellerinden bir tanesi olan bu People S'i Avrupa pazarına iki bin yirmi altı yaz aylarında sunaca-, sunulacağı söylendi. Diğer bir model ise Agility yüz yirmi beş serisine geldi. Agility N X yüz yirmi beş olarak tanıtıldı. Bu motorda da yapılan en büyük değişiklik yeni bir şase üretildi. Bu şase hem daha sağlam hem de daha hafif olmakla beraber daha düşük yakıt ekonomisinin de sağlanacağı söylenenler arasındaydı. Modellerin daha geniş kapsamlı videolarını size en kısa sürede hazırlayacağım. O yüzden kanalıma, YouTube kanalıma ve Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Evet sevgili dostlar, tanıtılan bu modellerle ilgili sizlerin düşüncesi nedir? Yorumlarda lütfen belirtiniz. Kymco Fan Kulübü olarak elimizden geldiğince sizlerle bu bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Daha fazla doğru bilgiler için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.